Be birader. Yuh.
Yine aynı harita.
Hızlı buldu. Aynı isimlerdir belki. Aynen. Melih var.
Evet.
Patulis var.
Bomba imha.
Nasıl oynasam diye düşünüyorum bu haritayı.
Savunmada mıyız? Savunmadayız. A'ya sniper olması lazım bir tane. B'ye de yakıncı tutması lazım iki tane. B'nin iki tane sağlam girişi var. M'ye basarsan görürsün. Bir short bir long. Ben A'ya verdim.
Tüm birimler sahaya.
Ben A'ya geçeyim.
A'da yakına gireceğim yanına. Buraya yakına istemem.
Son düşman. İşini bitir.
Oyunu silesim var ya şu an. Oyun adam kayırıyor galiba. Attım bombaya Doğa.
Yok, körken attım abi bunu.
Köşede.
Ha, çok
Ses.
O da orta midde.
güzel.
A
altmış üç.
Sessiz gitsen adam sana seni piklemeyecek var ya.
Ya, yerim biliyor daha. İlk önce benim eski pime baktığı için biraz hit vurabildim ama
Bileğinize sağlık.
low olduğu için de adam alabildik.
O da olduğunu.
Hadi başlıyoruz.
Hayatı kaydı. Bir tane sol, sol, Doğa solda. Duyuyor musun Doğa? Nice. Bomba sende Doğa.
Son düşman. İşini bitir.
Doğa sağda. Ha orada.
Ben çık şuradan.
Sol, sol çaprazında.
Gördüm amına koduğumunkini gördüm.
Bileğinize sağlık.
Kaç defa söyleyeceğim. Info veriyorum. Infoyu da dinlemiyorlar.
Abicim solda ya hani her yerden değişebiliyor adam.
Ayıp, ayıp, ayıp. Sol üstte dedim ya.
Ben tamam, değişiyor abi adam.
Çatışmaya hazırlanın.
Baktığında yoktu. Baktım geziniyor mu diye baktım çevreye. Adamı gördüğüm anda peek'ten çıktım. Sonra gittim tekrar peek attım ve kestim. Ay bu sefer de bu adam yakın tutuyor. Gene aynı yerde orada sniper var.
Aldım onu.
Tamam başka yok bende info. Gördün. Tekrar peekleyeceğin şüpheliyim ama.
Ya <laughs> delireceğim. Cross üzerinde.
O sniper öyle oynanmaz saygılarımla.
Cross üzerinde. Hey.
Son düşman.
Adam gördüğü adamı ateş etmedi.
İşini bitir.
Bileğinize sağlık.
Oh. Delireceğim ya. Gör. Cross üzerinde. Vay.
Hadi başlıyoruz.
Bir tane seksen iki yedi benden.
Ya iki tane, iki tane.
Öldü.
Long'dan iki tane rush var. A rush. Vay be Doğa. Ne sıktım be. Helal olsun.
Abi adam nasıl çatışıyordu ne yapayım? İkimiz de birbirimize iyi yaptık. Evet, tamam kazandı. Flash da geldi. Şöyle
C dört başarıyla kuruldu.
Bir elle verelim, ne olacak?
Biri, biri low. Öteki bakalım. Biriyle eşit canlı, ötekini bilmiyoruz. Adam sence kulenin arkasına mı pusmuştur, üstüne mi pusmuştur?
Binanın arkasındadır. Bak binanın arkası.
Bence sağında.
Ana binanın arkasında bak.
İçindeymiş.
Geri gir tekrar.
Son düşman. İşini bitir.
Çözemedi. Çocuk. Enti.
Bozgun.
Hala çözmesi geliyor amına koyayım.
Enti.
Tüm birimler sahaya.
Abi bazı yerlere çok bug'a giriyor oyun. Hı.
Harita bug'lı ya. Şeyde değil.
Adam yüzünden değil. Ben sonraki el A K'ye girerim bu oyunu. Famas'la iyi aim alamıyorum. Alsam da kafa vursam da altmış kırk giriyor ya.
Tamam mı kurdu? Değil mi?
Çevirsin.
C dört başarıyla kuruldu.
Biri dışta, diğeri içte bekliyor. Şimdi üçüncüyü bilmiyorum.
Bozgun.
Bu kulü şeyden yerine galiba.
Ya.
Dıştan.
Çatışmaya hazırlanın.
Allah razı olsun. Bir kişi bile B'ye gitmiyor ya. Delireceğim. Çok tilt oluyorum artık.
Yat aşağı.
<sighs> Saldırıda bir cacık yapamayacağız biliyorsun değil mi? Bu kadar çok el verirsek.
Yok.
Savunmada.
Adam nerede amına?
Son düşman. İşini bitir.
Öldü.
Yok. otuz iki. Bizimki ne yapıyor? Peşinden gidiyor. Bıçakla mı deneyecek ya?
Zaman dolmak üzere.
Göt.
Fantezi ara. Oros. Oros oros. Neyse. Etmeyeceğim. O küfür etmeyeceğim ya.
C dört başarıyla kuruldu.
Bombayı öyle ha. Canı azdı. Ben de otuz iki.
Bak öldü.
Dursaydı ölür o.
Bak sağ tarafta. Bak sağdan bizim tarafa geçti.
Orada cross kesiyor.
Nice.
Bak kırk yedi. Bombayı öyle birmiş.
Bileğinize sağlık.
Şaşırdın mı abi?
Ya. Ama bu kadar el vermek kötü.
Tüm birimler sahaya.
Ya ha ha! Ne ara geçtin oraya? İtin evladı. Ne ara geçtin oraya be?
Gel kur lan.
Bomba B noktasına kuruldu.
Çözüyor.
Son düşman.
İkisini indirdim de üçüncüsü yok abi.
İşini bitir.
Bu kadar. İki S attım. Üçüncüsü beni bitirecek.
Bir dahakine bu iş bizde.
Başaramadım abi.
Olsun, olsun. Canın sağ olsun. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Amin.
Hadi başlıyoruz.
Bay bay.
Ya birini avlayayım derken diğeri avladı.
Bomba B noktasına kuruldu.
Gördüm aşağı atlarken amına koyayım be.
Fatih çok aptalca oynuyor ya. Fatih çok aptalca oynuyorsun. Yapma gözünü seveyim bunu.
Yani bomba istiyor ki.
Bitti, bomba gitti. Geçmiş olsun.
Bir dahakine bu iş bizde.
He. Bu salak ya. Bu bu.
Bu çok saçma oynuyor.
Sniper varken sniper yerine şey yapıyor.
O, o kadar saçma oynuyor ki.
Çatışmaya hazırlanın.
Ama adam sekiz kill almış abi, senin ezmiş.
Aynen kardeşim. Çok ezdi. O kadar çok ezdik ki bak.
Ya siktir git bozkurtçum. Orada bir var.
İlla silah mı değiştireyim içeri girmek için?
Mümkünse abi.
Hayır. Değiştirelim.
İstersen shotgun al abi. O kadar net.
Yok kardeşim. Shotgun matkan oynayamam ben.
Mid'e giriyor. Ortada tünelden giriyor.
bire iki acaba yapabilir mi bir şey?
İmkansız.
Neden imkansız olsun be? Başarabilir bence.
Bu başarır da. Umarım. Yani.
İhtimaller dahilinde. Bombayı düşürdüğümüz yer çok kötü ya. Map'in şakası tam ortasına düşürmüşüz bombayı.
İşin kötüsü adamların cross koyup bekleyebileceği yer içeriden. Bak sağında var ikisi. Bu çocuk güzel ses kasıyor bu arada, beğendim.
Enes abi beğendi.
Vallahi ses, ses kasmasını beğendim çocuğun yani.
Maşallah dediğin abi. Hmm. Karşında ele Kobe gibi amına koyayım. Her attıklarını tutturuyorlar.
Zamanımız kalmadı.
Bir dahakine bu iş bizde.
Görüyor musun abi? Nasıl vuruyor bu adamlar? Havada uçarak vuruyorlar.
Silah çok iyi adamın kullandığı.
Hadi başlıyoruz.
Arkadan geliyorum.
Abi üste bakan biri oluyor hep. Bir de aşağı bakan oluyor. Buraya yanıcı geliyorsa demek ki aşağıda. Yanıcı geldi aşağıda.
Ay yanıcına.
Şuradan çıkacak abi. Tam karşımdan çıkacak. Salak. Koy buraya cross'unu. Şimdi gitmiş hala orada. Hı, bana bir sniper gerekiyordu. Buraya gelecektin abi. Öldü o öldü. Birden aldı. Bombacı da geliyor abi. Kuruyor.
Görüm.
Hmm. Bombacımız A gidesi geldi. Biri üstünde abi.
Git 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 Allah aşkına git.
Bir dahakine bu iş bizde.
B git.
B'de değil abi. A'ya gitti adam. B'yi temizlediğiniz zaman koyayım bir daha adam gitti rushladı.
Rakip maç sayısı.
Gözünüzü dört açın.
Çöpler ya. Takım bildiğin çöp oynuyor şu an ya.
Ya.
Çok kötü bu.
Bu yakın silah galiba. D'de daha da o, o baktığın yerin kafası.
Gördüm. Rushlıyor, rushlıyor adam, bir dur.
Bu ne lan? Vuraydım be. Bir tane ateş edeydim be silah be. Bir tane kill alamadı. U M P çok kötü. <laughs> İmdat. Kötü bir takımla oynuyoruz. İmdat. Of.